Merhaba sayın yatırımcılar ve traderlar. Analitik Hizmet Çevrimiçi Sistem, GURU.Markets. Şirket hakkında genel verilerle başlayalım. Biraz daha ileride her parametreyi daha detaylı ele alacağız. İlginizi çekerse videoyu durdurabilirsiniz. Çalışılan kuruluşun her bir göstergesini daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şirketin temel göstergelerine bakacağız. Advanced Micro Devices, ticker, A M D. Bu inceleme on bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla mevcut bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Advanced Micro Devices alt kategoriye aittir. Semiconductor Electronics, analize kırk dört kuruluş katılıyor. Söz konusu şirketin puanı on üzerinden dokuz puan. Alt kategori için ortalama puan üç virgül dokuz puan. Eğer buna geniş bir açıdan bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsa piyasasının bir bütün olarak çerçevesi içinde, borsa genelinde ortalama sonucun bir virgül sekiz puan olduğunu görüyoruz. Şirket için dokuz puana karşı Advanced Micro Devices. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Advanced Micro Devices Incorporated ve alt kategori hisseleri. on iki ay boyunca hisselerin Advanced Micro Devices Incorporated'si yüzde on dokuz virgül üçlük bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı çıkanların oranı ise yüzde yirmi yedi virgül yedi. Şirketin piyasa değeri Advanced Micro Devices iki yüz otuz üç virgül yetmiş sekiz milyar dolara denk geliyor. iki bin dört yüz elli bir milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategorinin değeri bir virgül beş milyar dolardır. Şirketin defter değeri elli yedi virgül seksen altı milyar dolardır. Ve alt kategorinin bilanço değeri üç yüz altmış dokuz milyar dolardır. Borsa payları ve bilanço değerleri karşılaştırıldığında şunları görüyoruz. Paylaşmak Advanced Micro Devices alt kategoride ise borsa değerlemesi yüzde dokuz, beş yüz otuz dokuzdur. Defter değeri yüzde on beş, altı yüz seksen sekizdir.
Kuruluşun alt kategorideki pazar payı ve bilanço sermayelendirmesinin değerlendirilmesi, iyi, bir puan. İncelenen şirketin dört virgül altmış üç milyar dolar tutarında borç yükümlülüğü bulunmaktadır. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin yüzde sekiz idir. Şirketin mali yükümlülük düzeyinin değerlendirilmesi, çok iyi, iki puan. Şirketin piyasa fiyatının karına oranı yüz beştir. Alt kategori ortalaması ise üç yüz yetmiş iki virgül dokuz. Şirketin piyasa değerinin kar oranının alt kategorideki şirketlerle karşılaştırılması, çok iyi, iki puan. Son on iki aylık karımız iki bin iki yüz yirmi yedi milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki kazançların dokuz bin dört yüz on dört milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Şirketin gelir değer oranı sekiz nokta dörttür. Alt kategorideki ortalama on nokta beştir. Şirketin hisse senedi fiyatının gelir oranının alt kategori göstergelerine göre değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Son on iki ayda gelirimiz yirmi yedi virgül yetmiş beş milyar dolardı. Önümüzdeki on iki aydaki gelecekteki gelirin kırk sekiz virgül doksan dört milyar dolar olması tahmin ediliyor. Gelecekteki tahmini satış hacmi göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, iyi, bir puan. Satış marjı yüzde sekiz, alt kategoride ise ortalama yüzde iki virgül sekiz. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre karlılık değerlendirmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı yüzde altı virgül sıfır kırk dokuzdur. Bu da piyasa değeri payından yüzde elli sekiz daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen sermaye tutarı sekiz bin üç yüz kırk sekiz bin dolardır. Ve alt kategoride beş bin iki yüz doksan dört bin dolar yer alıyor. Çalışan başına sermaye hacminin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin çalışan başına düşen kar miktarı yetmiş dokuz virgül beş bin dolardır.
Alt kategorideki ortalama on dört virgül iki bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, I sıfır virgül beş puan. Kuruluşun çalışan başına düşen satış hacmi dokuz yüz doksan bir bin dolardır. Alt kategori beş yüz dört bin dolar. Çalışan başına satış puanı alt kategoriye göre I sıfır virgül beş puan. Kısa vadeli işlem hacmi yüzde iki virgül altı olurken, alt kategori ortalaması yüzde bir virgül dokuz oldu. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde altmış dokuzluk bir seviye gösteriyor Advanced Micro Devices. Alt kategoride ise bu oran yüzde altmış beş civarında. Şirketin gerçek hisse senedi değeri yaklaşık yüz kırk dört dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık yüz otuz yedi dolardır. Sipariş tablosuna geçelim, sizin için hazır, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, bu sezon bilgi ve referans sisteminin kamuoyunda kabul görmüş tüm kararlarını kesinlikle içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Analizin bir sonucu olarak Advanced Micro Devices stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Bu video bir genel bakış olduğundan sipariş açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.